Selam, bugün senin için İbrahim Canan'ın Peygamberimizin Tebliğ Metodları çalışmasını şöyle bir mercek altına alıyoruz. Bu kaynakta Hazreti Muhammed'in mesajını nasıl yaydığına dair yöntemler, teknikler inceleniyor. Biz de buradan en çarpıcı iletişim stratejilerini, öğretim tekniklerini damıtmaya çalışacağız.
Evet, bu çalışma sadece tarihi bir analiz değil aslında. Yani iletişim, ikna, hatta öğretim psikolojisi açısından bayağı değerli dersler var içinde. Özellikle şeye odaklanacağız sanırım. Mesajın sunuluşundaki o aşamalılık, hani tedricilik diyoruz ya, bir de tabii muhatabı anlama meselesi.
Harika. O zaman şu tedricilik konusunu biraz açalım hemen. Kaynak diyor ki her şey bir anda sunulmamış. Önce inanç esasları oturtulmuş, yani tevhid, risalet, ahiret gibi. Sonra ibadetler, sosyal düzenlemeler gelmiş. Bu neden bu kadar önemliydi sence?
Bu aslında öğrenme psikolojisinin çok temel bir ilkesi. Yani insanların yeni ve köklü değişiklikleri, özellikle de inanç gibi derin konuları kabullenmesi zaman alıyor. Önce o temel kavramları oturtmak, sonra detaylara geçmek hem anlamayı kolaylaştırıyor hem de direnci azaltıyor.
Anladım.
Kaynakta da geçiyor. Bu sadece inançta değil. Mesela toplumsal bazı reformlarda, içki yasağında bile bu aşamalılık var. Yani bilinçli bir strateji bu.
Evet, muhatabı hazırlama stratejisi yani.
Aynen öyle. Alıcılığı hazırlıyor aslında.
Peki bir diğer kilit noktada sanırım mesajı iletirken karşındakini iyi tanımak ve yaklaşımı ona göre ayarlamak. Kitapta mesela ehli kitaba farklı, hani ortak noktalardan yaklaşılıyor. Bedevilere daha somut, belki onların menfaatlerine dokunan bir dille konuşuluyor. Bu çok ilginç.
Muhataplarının o sosyal, kültürel arka planını çok iyi bildiğini gösteriyor. İşte Araplardaki kabilecilik, şeref anlayışı, şiirin o dönemdeki önemi, bütün bunları dikkate alıyor.
Şiir meselesi de ilginç de evet. Hani Kur'an'ın benzerini getirme meydan okuması bile edebi bir cevap aslında.
Tam olarak öyle. Yani mesajın içeriği kadar sunuluş biçimi ve muhatabın psikolojisine uygunluğu da başarıda kritik rol oynamış. Hatta şey var, Nahl suresi 125. ayet de sanki bunu destekliyor. Hani diyor ya, hikmetle, güzel öğütle çağır, gerekirse en güzel şekilde tartış. Yani herkese aynı yöntemle gitme diyor adeta.
Farklı yaklaşımlar ve galiba işin özüne, en temeline geliyoruz şimdi. Güvenilirlik. Kaynakta sık sık vurgulanan bir şey var. Hazreti Peygamber'in daha peygamber olmadan önce bile toplumda el emin yani güvenilir Muhammed olarak tanınması.
Evet, bu çok kritik.
Bu güven mesajın kabulünde herhalde kilit rol oynamış, değil mi? Güven olmadan sonrası gelmiyor gibi.
Aynen öyle. Bu iknanın temel taşı. Kaynak güvenilirliği dediğimiz şey, yani kişinin geçmişteki tutarlılığı, doğruluğu, söylediği yeni şeye olan inancı doğrudan etkiliyor.
O el-emin sıfatı özellikle ilk başta yakın çevresinin belki de daha az tereddütle evet demesini sağlamıştır.
Kesinlikle.
Tabii bir de mesajın kendisinin de net olması lazım. Anlaşılır, kolay hatırlanır olması. Kaynakta geçiyor, mesela sık tekrarlanan zikirler, veciz ifadeler kullanılmış.
Evet, akılda kalıcılık için.
Aynen. Bu da mesajın kalıcılığını arttırmış. Yani hem güvenilir kaynak hem de net, akılda kalıcı mesaj.
Bir de şey konusu var kitapta, mesajın korunması, yani zamanla bozulmasın diye alınan tedbirler, vahyin hemen yazılması, ezberlenmesi, bir de hadisten, yani peygamberin kendi sözlerinden net bir şekilde ayırt edilmesi.
Bu da çok önemli. Özellikle sözlü kültürün baskın olduğu bir toplumda bilginin doğruluğunu, bütünlüğünü korumak için müthiş bir çaba bu. Yani vahiy katipleri var, hemen yazıyorlar. Hafızlar var, ezberliyorlar. Sonra bu ikisi karşılaştırılıyor.
Sistematik bir çalışma yani.
Evet, sistematik. Mesela Suffa örneği var. Orada okur-yazarlık teşvik ediliyor. Bu da bilginin sadece sözlü değil, yazılı olarak da güvenceye alınmasını sağlamış. Mesajın aslına sadık kalması için her şey düşünülmüş.
Peki, tüm bunların bugüne mesajı ne? Şöyle bir toparlarsak, gördüğümüz gibi etkili iletişim dediğimiz şey aslında birkaç temel üzerine oturuyor. Aşamalı yaklaşım, muhatabı iyi anlamak, ona göre konuşmak.
Sarsılmaz bir güvenilirlik.
Evet, güvenilirlik ve mesajın özünü koruyarak net, anlaşılır bir şekilde sunmak. Kaynak, bu ilkelerin o dönemde nasıl ustalıkla kullanıldığını gösteriyor.
Ve işin ilginç yanı bu ilkeler bugün de geçerli. Yani ister bir sunum yapıyor ol, ister bir fikir anlatıyor ol, ister karmaşık bir konuyu öğrenmeye çalışıyor ol. Sana son bir düşünce bırakalım o zaman. Bu stratejiler hani aşamalılık, dinleyiciyi tanıma, güven inşa etme ve mesajı koruma, senin bugün bilgi aktarma veya alma şeklini nasıl daha iyi hale getirebilir?
Güzel soru. Belki de bu kadim yöntemlerde günümüzün iletişim karmaşası için de bazı cevaplar vardır.